Pardon, ezan okundu mu abi? Aa, öyle mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Şey, orucunu mu açtın sen ya?
Hı hı.
Öğrenci misin?
Evet abi.
Öyle mi? Sana para versem sen yemeğini...
Abi hiç zahmet etmesen.
Ya olur mu öyle şey ya? Sen şey yap şöyle, tamam mı?
Abicim ya çok teşekkür ederim.
Tamam, sen de sağ ol. Kardeşim benim.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Pardon, ezana kaç dakika var?
6 dakika.
Aa, daha varmış ya.
Yemek söylemedin mi?
Yok, suyla bisküviyle açacağım.
Bir şeyler yiyelim istersen. Bir şeyler söyleyeyim sana.
Yok, siz oruçlu değil misiniz?
Oruçluyum ben, birazdan geleceğim. Ben fazla söyledim zaten. Beraber yiyebiliriz istersen.
Zahmet vermeyeyim size ya.
Yok ya, ne olacak? Ramazan diyorum, paylaşmayı.
Ya bir parça ekmek varsa alabilirim.
Tamam sen benim yemek gelsin, beraber yiyelim.
Değerli misafirlerimiz, İstanbul için iftar vaktidir.
Çok teşekkür ederim yemeğinizi paylaştığınız için. Çok sağ olun. Ha, bana mı bunlar? Ha, çok teşekkür ederim. Ama sizin çorba bu.
Bundan da alabilirim.
Lütfen siz için ya. Siz doyacak mısınız ama?
Bu menünün fiyatı ne kadar abi?
20 TL abi.
Ne kadar duyamadım abi.
20 TL abi.
20 TL. Ha tamam.
Ismarlayayım dostuma istiyorsan.
Nasıl abi?
Ismarlayayım istiyorsan bir yemek.
Ya çok çok teşekkür ederim ya.
Valla.
Ben sadece fiyatını öğrenmek istiyorum.
Bir yemek ısmarlayayım sana.
Zahmet etmeyin abi ya.
Ya ne zahmeti, gel gel.
Abi.
Gel dostuma bir yemek ısmarlayayım ya. Onlar kalsın orada.
Efendim? Yok, bisküviyle iftar açıyorum.
Ne yersin? Ne istiyorsun?
Zahmet etmeyin ya. Siz iftarınızı açtınız mı?
Yok, biz tutmuyoruz ya. Alalım ya.
Yok lütfen gerçekten.
Yok. Alıp gelelim. Ne istiyorsun?
Yok lütfen zahmet etmeyin. Yok yok lütfen lütfen.
Gel beraber yiyelim.
Nasıl abi?
Gel beraber yiyelim.
Ya yok ya, zahmet etmeyin. Çok teşekkürler.
Abi.
Tamam ya, çok teşekkür ederim.
Yaklaştır istersen.
Ya olur. Rahatsızlık vermiyorum değil mi ya?
Yok yok. Bir tabak daha getireyim.
Ya yok ya, ben şuradan sizden çok az alırım.
Yok yok ya. Bundan da var abla.
Size çok çok teşekkür ederim.
Harika. Bu bizim köyün ürünleri.
Aa öyle mi? Çok teşekkür ederim ya.
Salata.
Baba. Gel böyle bizle beraber yiyelim.
Efendim?
Gel bizle beraber yiyelim.
Afiyet olsun, teşekkürler.
İşte gel beraber yiyelim. Ayranımız da var. Gel bak. Biz de oradan yiyelim. Sen de buradan ye. Al bak. Ayran da var.
Aa, çok teşekkür ederim. Ayrana gerek yok. Sadece bir parça alsam yeterli.
Vallahi içer.
Bir parça yeterli benim için.
Tamam al al al. İki parça al, üç parça al. Senin devam yani. Beraber yiyoruz buradan olacak. Sen al. Çalışıyor musun?
Yok, çalışmıyorum.
Yok, ben de çalışıyorum.
Öyle mi?
Abicim çok teşekkür ederim. Çok pardon.
Ne demek kardeşim?
Evet.
Bana şey yapma, gösterme, gösterme ya, gösterme.
Vallahi abicim çok teşekkür. Ha. Biz aslında abicim sosyal deney videosu çekiyorduk da. Aslında sosyal deneydi bu yani. Kameramız da hemen şuradaydı. Çok teşekkür ederim abicim yardımseverliğin için.
Kusura bakma ya kardeş, ben de şey sandım ya.
Yok.
Hani ne bileyim öğrencisin Furkan.
İsim neydi abicim? Burak ben de abicim. Çok memnun oldum.
Memnun oldum. Sağ ol.
Afiyet olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Biz Ramazan'da bu birlik, beraberlik, kardeşliği aslında yansıtan bir deney yapalım istedik. Sizin de masanıza, iftarınıza davet etmeniz çok hoştu.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim tepkiniz için. Çok sağ olun. Vallahi çok teşekkürler.
Arkadaşın da gelsin bak, yiyin ondan sonra git.
Bunu görüyor musun?
Efendim?
Gel hadi.
Bana mı aldınız onu?
He?
Öyle mi?
Tabii canım gel.
Gel abi gel. Ya vallahi zahmet ettiniz ya.
Olur mu ya gel.
Ya sosyal deney insanlığımızın ne kadar yardımsever olduğunu gösteriyorduk da kameramız da hemen şuradaydı.
Bu arkadaşlar mı?
Aynen kameramız hemen şurada.
He. Valla.
Aynen çok teşekkür ederim. İsim neydi abi?
Mesut.
Burak ben de çok memnun oldum abi.
Memnun oldum dostum.
Çok yardımseversin.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Biz sosyal deney çekiyorduk bu arada. Halkımızın yardımseverliğini ölçüyorduk. Kameramız şurada. Ramazan'da <laughs> birlik beraberliği gösteren bir sosyal deneydi. İftarımızı bisküviyle açtık. Yanımızdaki insan tepkisini ölçtük. Çok teşekkürler tepkiniz için. Çok sağ olun.
Kardeşim ya ne demek ya, her zaman.
Çok sağ olun.